Yeni radar sistemi hayırlı olsun. Bunu F beş tuşuyla açıyorsunuz. F beş tuşuyla açtıktan sonra radar aç kapı yapıyorsunuz. Radar bu şekilde önünüze çıkabiliyor. Daha sonrasında bunu istediğiniz gibi ayarlayabiliyorsunuz. Bu kumandayı da istediğiniz gibi oynatabilirsiniz. Ee, ekranın o tam ortasına geldiği zaman kendisi kilitleniyor. Bilginiz olsun. Yani ekranı ortalayacağınız zaman yardımcı oluyor. Kilitleniyor, böyle e, takılmıyor. F P S drop falan değil bu, ona göre. Ee, daha sonrasında plaka okuyucusu, plaka ekranı, plaka ekranını da oynatabilirsiniz. Radar H U D'unu da oynatabilirsiniz. Bunları direkt bu şekilde ortalamanızı size tavsiyem. Aranan plaka dediği yerde herhangi bir plaka aranıyorsa buraya plakayı giriyorsunuz. Alttaki radar sistemi bu plakayı okuduğu zaman size direkt bildirim atıyor. Ses veriyor. Yani o sesi zaten direkt anlarsınız aranan plaka çıktığı zaman. Yukarıda zaten plakalar çıkıyor. Plaka sadece beyaz değil. Atıyorum plakanın rengi siyahsa siyah plaka çıkar burada. Mavi ise mavi plaka çıkar. Bu şekilde. Bunu daha sonrasında örnek olarak gösteririm. Şimdi başlangıç anlatımı olsun bu. Plaka okuyucusu bu kadar, kapatıyorum. Burada ayarlarımız var. Ayarlardan radar boyutu, radar H U D boyutu. Bunu ayarlarsınız kendi ekranınıza göre. Kumanda boyutu şöyle olsun. Plaka boyutu böyle küçültebilirsiniz. Safe zone dediğimiz olay da şu oluyor. Çok lüzumlu bir şey değil. Yine de anlatayım. Ee, Safe zone'u yüze getirdiğiniz zaman ekranın belli bir bölmesinden sonra hareket ettiremiyorsunuz. Yani e, simetri manyağıysanız ve tam aşağıda durmasını istemiyorsanız bu şekilde ayarlıyorsunuz. Mesela elli getirelim, biraz daha indirmemize izin verecek. Direkt sıfıra getirirseniz ekranınızı iyice indirmenize izin verecek. Bu şekilde. Daha sonrasında kapat. Info'da e, bu script yapan arkadaş İngilizce olarak bayağı bir anlatmış. Buna hiç gerek yok. Hepsini anlatacağım ben. Ee, daha sonrasında şimdi radarımızı açtık. Bu şekilde tüm ekranlarımız açıldı, H U D'larımız. Öncesinde power tuşuna basıyoruz. Radarımız açılıyor. Radarımız hold'dayken e, çalışmıyor demek. Yani bekleme modunda demek. Daha sonrasında buradan e, aktarma tuşuna basıyoruz. Aktarma aktifleşiyor. A, a, arka radarı için aktarmaya basıyoruz. Bu da aktifleşti. Daha sonrasında e, bu radar hızını aktarmaya yarıyor. Yani bunu kapatmak isterseniz, atıyorum mesela öndeki radarı kapatmak istiyorsanız power tuşuna basıp tamamıyla kapatmak yerine buradan durdur deyip e, sadece arka radarı aktif edebilirsiniz. Bu bu işe yarıyor. Bu yüzden var. Daha sonrasında düz ön deyince e, tam önünüzdeki araçları radar algılıyor. Sol ön yaparsanız, sol yanarsa sol çaprazınızdaki araçlar algılanıyor.
Herkes ön kullanacak diye tahmin ediyorum. Önden devam edeceğim ben. Daha sonrasında menü tuşumuz ne işe yarıyor? Menü tuşu. Şimdi şurada fast yazıyor. Fast on. Bu kendi devriye hızınızı kapatıp açmaya yarıyor. Şuradaki ok işaretlerinden bunları oynatıyorsunuz. Off dediğiniz zaman kendi devriye e, hızınızı kapatmış oluyorsunuz. Bunu onaylamak için de şuradaki düz on tuşuna basarsanız onaylıyor ve bunu kaydediyor. Daha sonrasında tekrar menüye gelelim. Bunu açalım. Sonra tekrar menüye basalım. Tekrar menüye bastıktan sonra S L S N yazıyor. Bu ön radarınızın e, mesafesini ayarlıyor. Mesela şu an mesafesi üç. Şimdi size tavsiyemiz şu. Bu radarın menzili üç yüz elli metre. Ama üç yüz elli metre çok fazla. Şehir içerisinde e, yani sokaklar falan zaten çok küçük. Bunu ya ikide e, tutun veya birde tutun. Mesafeyi düşür, düşür, düşürün yani iyice. Pardon. Ee, şöyle bir sıkıntı oluyor. Bunu beşe çekerseniz en fazla beş oluyor zaten. beşe çektiğiniz zaman önünüzde bir araç gözükmese bile binanın arkasındaki bir aracı algılayıp onu radarınıza yansıtıyor. O da büyük ihtimal kafa bulandıracak. O yüzden bunu şehir içinde iki veya birde tutun. Şehir dışında üç yapın. dört ile beşe hiç gerek yok. Ee, O P S N dediği de yine aynı şekilde ee, bir önceki öndeki radardı. Bu da çaprazdaki radar. Yani sol öndeki radarın mesafesi. Bunu zaten kullanmazsınız büyük ihtimal ama yine de bunun mesafesini ayarlayabilirsiniz. Bunu da ikide tutun. Yani bu bip, bu her bastığımızda çıkan ses. Bip, bip şöyle. Bunu bir de tutarsınız. Voice, e, bunu göstereceğim. Bu şeyler kilitlendiği zaman mesela bir aracın hızını kilitlenmek istiyorsunuz. Onu anlatacağım daha sonrasında. Ona kilitlendiği zaman e, şey bir adam konuşuyor. O adamın konuşma sesini arttırıp azaltıyor bu. Bunu bir çekeceğim. E, Plate audio dediği de şu yukarıdaki e, plakaya kilitlenmenin sesi. Yani bunun sesini de bire çekersiniz. E, Unit S dediği de bu da hız birimi. E, U S A dediği mil. E, int dediği international, o da kilometre oluyor. Bunu kilometrede kaydedersiniz. Bunu kaydettikten sonra tekrar bir ayarları gözden geçirin. Mesela şunu ikiye çekelim. Bu ikide kaldı. Tamam. Bir birde, voice birde. Tamam. Kaydettik. Arabadan inip bindiğiniz zaman ayarlarınız kaydediliyor. Ayarlarınız silinmiyor. Yani her sürekli bunu ayarlamakla uğraşmayacaksınız. Tek seferlik bir uğraş. Hatta serverdan çıkıp girdiğinizde bile kalıyor. Yani server restart'ı dahil mi bilmiyorum onu. Ondan o denenmedi açıkçası. Ee, burası bu kadar. Başka anlatmadığım bir şey var mı? Yok diye tahmin ediyorum. Şimdi şöyle yapalım.
Mesela şu an ön radarımız açık. Yukarıdakinin plakasını üstte gördünüz zaten. Aşağıda hız yazıyor. Alttaki hızına kilitlenmek istersem eğer, yani hızını kaydetmek istersem sekiz tuşuna basıyorum. sekiz tuşuna bastığım zaman kırmızı yerde bunun hızını kaydediyor. Mesela bunun önünden çekileyim. Bunu yine orada kaydetmeye devam edecek. Şöyle. Tekrar bunu devre dışı bırakmak için sekize basıyorsunuz. Bu sefer kilidi bırakıyor. Mesela arkadaki kişiyi de gösterelim hemen. Şöyle tam arkamızda durduğu zaman. Aa, bir dakika, arka radarı açmamışım. Hemen açıyorum. Benim hatam. Hı. Mesela şu adam. Bak mesela bunun plakası siyah olduğu için hemen plaka renginde size aktarıyor. O konuda da bir eksikliğiniz olmasın. Ee, bu arkadakileri kilitlenmek için de sekiz tuşunu kullanıyoruz. Ee, pardon beş tuşunu kullanıyoruz. Düzeltiyorum. Tekrar beş tuşuna bastığınızda da devre dışı bırakıyor. Plakalara kilitlenme olayı da dokuz ve altı ile oluyor. Ön plakaya kilitlenmek istiyorsanız dokuz. Yani hafıza orada kalsın istiyorsanız, kaydetmek istiyorsanız dokuz. Ee, tekrar devre dışı bırakmak için dokuz. Eğer arkadakini kaydetmek istiyorsanız altı. Mesela şu arkadaşın plakasını kaydettik. Öndeki siyah. Onu kaydettik. Şimdi mesela şunun plakasına bakalım. Mesela bununki beyaz. Şöyle önüne geçeyim. Bunları bir görmüş olun. Arka plaka değişmiyor gördüğünüz gibi. Bu kadar. Yine herhangi bir sorunuz olursa sorarsınız. Ee, şöyle çapraz şey de göstereyim. Sol çaprazınız için çalışıyor bu. Ee, şu an sol çaprazınızdaki aracı algılıyor. Bu şekilde. Tam arkasına geçerseniz çapraz radarda olduğu için onu okumayacak. O yüzden yani büyük ihtimalle kullanmazsınız dedim zaten size. Bu şekilde. Son olarak da bu arada eğer bir şeyleri kapatmak istiyorsanız radar aç kapat veya plaka okuyucusu plaka ekranını aç kapat. Ee, bu her şeyden çıkmak için de E S C'ye basmanız yeterli. Kumandayı falan kapatmak için. Şöyle bir sıkıntımız var. Kumanda açıkken araba, araba süremiyorsunuz. Ona dikkat edin. Şimdi bu script'te şöyle bir tuş çakışma sorunumuz var. Ee, K'ye bastığımız zaman e, small keyboard'a geçiş yapıyor. Yani bu ne demek oluyor? Bu e, numlock tuşlarını iptal ediyor demek oluyor. Bu sadece W A S D üzerindeki bir iki üç dört beş altı yedi ile radarı kilitleyebilme özelliğinizi e, açıyor mu diyeyim, kapatıyor mu diyeyim, kapatıyor diyeyim. E, K'ye tekrar bastığınız zaman full keyboard'a geçiş yapıyor. Burada numlock'u tekrar aktif ediyorsunuz. Numlock'taki dokuz tuşuna basarak yine aynı şekilde plakaya kilitlendiği zaman plakaya kilitleyebiliyorsunuz. Düzeltiyorum. Ya da sekiz ile hızı kilitleyebiliyorsunuz. Daha sonrasında bunu şöyle bir engelleme yolu var şu anlık, anlık olarak. L'ye bastığınız zaman Keylock e, aktif ediliyor. Keylock dediği şey de sekiz dokuz herhangi bir şekilde kullanamıyorsunuz. Veya K'yi, K'ye bastığınız zaman e, keyboardlar arasında geçiş yapmıyor. Yani numlock iptal etmiyor. E, yani bu geçici bir çözüm. Buna elinizin biraz alışması gerekiyor. Farkındayım. Ama dediğim gibi K ile çakıştığından dolayı buna bir süre bu şekilde idare etmek zorundasınız. Bunu nasıl yapabilirsiniz? Bunu şöyle yapılabilir. Mesela araçtan indiniz. Araca bindiniz. Öncelikle L'ye basın. Tekrar basın. Şu an Keylock enabled, yani tuşlar kilitlendi. Şu an sekiz dokuza bastığınız zaman herhangi bir şey olmuyor. Önce K'ye basarsınız. Daha sonrasında L'ye basarsınız. Emniyet kemerini taktıktan sonra tuşları aktif edersiniz. Zaten K'yi hiç basacağınızı zannetmiyorum. Yani numlock iptal edeceğinizi zannetmiyorum. İptal edecekseniz de öncesinden yaparsınız onu. Ee, bu şekilde. Araçtan ineceğiniz zaman da önce L'ye basıp sonra K, daha sonra iniş. Bence zor değil, hallolabilir. Zor diyorsanız da e, direkt en başından arabaya bindiğinizden itibaren L'ye basın. Keylock'u açın. Keylock'u açtıktan sonra herhangi bir şey kilitlenmeyin. Yani kilitlenmeye de zaten gerek duymayacaksınızdır büyük ihtimalle. Bu kadar.